Merhaba arkadaşlar. Anlaşılan o ki yarınki faiz kararını şimdiden fiyatlamaya başladık. Bakar mısınız? dokuz bin üç yüz ellilerdeyiz. sıfır beş puan düşük. Ama şöyle baktığımızda bütün takip ettiğimiz hisselerin hepsi kırmızı. Kan revan içindeyiz. Yani yarınki faiz arttırımı daha önceki videolarda da paylaşmıştık. Bu bizim tehlikeli noktamız. Bu bizim için büyük tehdit. Zaten gecelik faiz oranımız bizim yüzde kırk altıya gelmişti. Gösterge faizi yüzde kırk iki buçukta seyrediyor ama eğer yarın Merkez Bankası'ndan ya biz işte fiili durumu gerçek duruma çeviriyoruz, o yüzden faizi yüzde kırk altıya çektik derlerse o zaman yandı gülüm keten helva arkadaşlar. Enflasyon düşmüyor ne yazık ki, düşüş eğilimine de girmiyor. Gidişatta hani diyorduk ya, o hedefler iki bin yirmi altıya mı kaldı? iki bin yirmi beşin ikinci yarısında biz beklentimiz yüksekti. Anlaşılan o ki yarından itibaren eğer faiz sabit kalırsa, Haziran'da tekrar faizi işte biz artışta durumuna geçtik, faiz indirmiyoruz artık derlerse biz borsa olarak iki bin yirmi altıyı sanki bekleyecekmişiz gibi duruyor arkadaşlar. Borsada dokuz bin ile dokuz bin beş yüz arasında seyrimiz devam ederken hani diyorduk ya aşağıda sekiz bin sekiz yüzler, sekiz bin beş yüzler bize el sallıyor. dokuz binin altına düşmememiz lazım. Yukarıda dokuz bin beş yüz, dokuz bin yedi yüzü devirmemiz lazım ama bu haber akışında zor gibi arkadaşlar. Yani Avrupa Birliği hikayesi var dedik, olmadı. İşte ticaret savaşlarında biz pozitifiz dedik, o da olmadı sanki. E şimdi geldi e barış görüşmeleri, işte içeriden İmamoğlu çıkar mı çıkmaz mı görüşmeleri. Bunların hepsi bir belirsizlik. Halen bu belirsizlikler devam ediyor. Yarın faiz indirimi mi olacak, faiz artırımı mı olacak? Yarınki durum dört gözle bekliyoruz. Bakalım nasıl olacak. Akşama kadar bir takip edelim. Yine sohbet ederiz. Görüşürüz arkadaşlar.